Yaşanan depremlerden sonra hem İçişleri Bakanımız hem de AFAD Başkanlığı'yla görüşmelerimizi yaptık. İlk konu olarak buradaki hazırlıklar çerçevesinde yaklaşık 3000'e yakın konteyner sevkiyatı başlayacak. Zemin ve saha düzenlemesi yapılınca ciddi anlamda bir konteyneri bu bölgeye Yüksekova merkezli bir geniş lojistik depo kurulumu. İlk çadırlar belli bir sayıda 10 bine yakın bir çadır sevkiyatı yapılacak ilk etapta. Bunların 600'ü 700'ü bugün yarın gelip depolanacak ve peyderpey gelmeye de devam edecek. Günde 5-6 tır şeklinde. Yani o kafalar çadır var mı, konteyner var mı, deprem meydana gelirse Allah korusun tabii, yaşatmasın Rabbim de. O süreçlere ilişkin ihtiyaç olabilecek malzemelerin Yüksekova merkezli ve Hakkari merkezli olarak lojistik şekilde hem bir lojistik depo yapacağız. Belli sayıda konteyneri burada hazır tutacağız ve belli sayıdaki çadır ve deprem olduktan sonra ihtiyaç olmaz umarım ama kurtarma malzemelerinde lojistik depo şeklinde Yüksekova'da depolayacağız. Yani buna ilişkin sorular, gündemler, hazırlıklar yapılıyor mu diye sorular akla geliyor. Bunu da sizlerin aracılığıyla Yüksekovalı hemşehrilerimize aktarmak isterim. Yani ihtiyaç duyacak malzemelerin hepsini, Allah korusun olması muhtemel bir depremde ihtiyaç duyulabilecek malzemelerin hepsini Yüksekova merkezli olarak büyük bir lojistik depoda muhafaza edeceğiz. Bunun bir kısmı konteyner, bir kısmı çadır, bir kısmı jeneratör, diğer ihtiyaç duyulabilecek tüm malzemeler battaniyesinden ihtiyaç olan mutfak tüpüne kadar belli sayıdaki ihtiyaç duyacak malzemeleri Yüksekova'da merkezi olarak lojistik bir depoda muhafaza edeceğiz. Bunun çalışmalarını başlattık. İlk etabı da 600'e yakın çadır bugün yarın yola çıktı şu anda. Yarın burada olacak ve peyderpey bu sayı 10 binlere belki 15 binlere ihtiyaca göre burada depolanacak Yüksekova'da.
Teşekkür ederim.